Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Hayrettin. Oğlum. Güzel oğlum benim. Pamuk oğlum, pamuk. Kızım. Kızım yetmiyor mu artık? O kadar erkekle beraber oldum be. Eh, yeter. Merhaba kardeşim. Aleykümselam. Bak bak bak. Bak baklarım havuzda. Benim minnak ördeklerim ya. Yumurtaya başladılar. Onlar da yakında başlar yavru çıkarmaya. Var kardeşim. Bir tanesi, hatta bir kısa video attım. Psikopat olan beyaz gurka yattı. Yatmış daha doğrusu. Birkaç gündür dikkatimi çekiyor. Şimdi çalıştığım için pek e, takip edemiyorum. Ama e, yatmış diye düşünüyorum artık. Kısa bir video atmıştım. Burada alaca olanlardan da biri galiba gurka yattı. Yani şu an iki tane kazım var galiba gurka olan. Yani pek takip edemediğim için, emin olamadığım için size söylüyorum dostlarım. Aleykümselam. Şu an inanın hayvanlar tamamen başıboş geziyor. Hatta kapı kapıları falan her yere açıyorum. Dışarıda, sokakta dahi geziyorlar kendi hallerinde. Zaten Hayrettin biraz köpek falan geldiği zaman kanadını açıyor. Köpek de bir şey zannediyor. Saldıramıyor pek. İyi akşamlar kardeş. Burası hayvanlarımın olduğu yer. Yuvaları. Karabük kardeşim. Abi biz Kırşehir'de yaşıyoruz. Bizim kazlar ne zaman yumurta yaparlar? Yumurta dönemi şu an yapmaları lazım. Anam. Çiftleştiler la. Havuzun içinde keyif yapıyorlar. Ördeklerim nerede benim ya? Gel bak bak. Bak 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 bak. Ebu Nisa'de.
Hayrettin oğlum gel. Anam benim oğlum ha. Gel benim oğlum. Gel benim güzel oğlum. Pamuk oğlum benim. Pamuk pamuk. Saçaklı güzel oğlum. Nasıl da bakıyor ya yavrum benim. Bu arada şurada havuzları var onun. Şurada havuzda yıkanıyorlar. Aleykümselam. Buradan da Azerbaycan'a selamlar. Aleykümselam kardeşim. Şimdi havuzda e, diğer erkekle e, eşi çiftleşiyor. E, Mars kazlarımız biraz önce çiftleştiler. Bu da bu arada e, civcivler çıkacak olan civcivler için kümesimiz. Yani hazırlıyoruz daha. Gördüğünüz gibi çatısını falan yaptık. Daha da üç haftamız var civcivler için. Makineye koyduk ya. Sağ ol kardeşim. İnşallah pazar günü e, bu civciv yuvasını hazırlamış olacağız. Bittak bittak bittak. Hayrettin. Oğlum gel. Gel oğlum benim gel. Yanıma gel gel. Gel bakma gel. Gel oğlum. Sağ olasın. Hayrettin direkt karşına bak, kendini temizliyor bak. Bak şu an sırtını temizliyor. Adamım ya, göğsünü kabartıyor böyle ben geldiğim zaman. Sev mi diyor artık bilmiyorum ya, artistik mi yapıyor onu da bilmiyorum ama. Ama seviyorum tabii. Göğsünü kabartınca. Maslarda bakın kümesin yanında iki tane eş olarak. Tabii oradaki dişi yatan kazı rahatsız ediyor şu an. Orada bir gurk kazımız var dostlar. Muhtemelen öyle düşünüyorum. İki yumurta var orada. Ya da yumurta yapıyor, onu da bilmiyorum. <clears throat> Ördeklerimize bakın şurada. Kapının tam zoomlayabiliyor muyum? Evet. Ördeklerimiz de orada. Tutacağı almadım dostlar. Biraz titriyor telefon. Sabit tutuyorum bir yerde. Burası kardeşim Karabük'ün Yenice ilçesi. Köy diye geçiyor işte. Köy diye geçmiyor ama ilçe diye geçiyor ama köy gibi.
Karabük'ün Yenice ilçesi burası. Safranbolu'yu falan bilirsiniz herhalde. Orayla biriz yani. Kedim altmış dört gün sonra doğum mu yapacaksın sen? Ha? Yavru mu çıkaracaksın sen? Bizim kedi de altmış dört gün sonra yavru çıkaracak. İnternette baktım. iki ay kadar bir süreci varmış kedilerin doğum süreci. <clears throat> Yani zaten az kedimiz vardı. Şimdi daha çok olacak. Benim Hayrettin'ime bak ya. Etrafı burada dahi gözetliyor ya. Bak bak. Adamım benim ya. Adamım Hayrettin. Gel oğlum. Gel benim oğlum. Ekmek vereyim sana gel. Burada ekmek var bak. Gel. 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 Gel oğlum. Biraz aldık. Birazdan Gel Hayrettin. Al. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. La kedi sana ne oluyor la? Al. Al. Hiç yiyor mu bak bak. Hayrettin hiç yiyor mu? Hah. Alın bakayım al. Kedi kaptı la ekmeği elimden. Kedi de ekmek yiyor ha. Isır la. Isır şunu. <laughs> Pisicik benim. Güzel pisim benim. Güzel pisim. Güzel pisim. <coughs> Ne istiyorsun sen kedi ya? Hı? Sen ne istiyorsun? Yemek verdim ya, mama verdim. Karabük kardeşim. Şimdi hayvanları koyacağız. Havanın biraz daha kararmasını bekliyorum. Tavuklar girdi yuvasına. Oğlum telefonu düşüreceksin kedi. Bak bu da bizim kedimiz. Bak. Bu da yanımdan ayrılmıyor. Bak kameraya poz ver. Poz ver lan kameraya. Telefonumu düşürme. Dur. Hava açık değil kardeşim, bulutlu. Havalar soğumaya başladı artık. Kedicik, yavrum, tamam. Tamam yavrum. Tamam kedim. Dur yavrum, dur, dur. Allah aşkına bir dur ya.
Dün çok güzel bir hava vardı. Tam zaten çiçek e, açtı ağaçlar. Bazı genelde şey açıyor zaten. Bu erikler açıyor önceden. Diğerleri daha kuru. La yavrum cimcik atma la. Allah Allah. Tamam. Git orada mama var. Ha, yo şu an bahar havasındayız zaten. yedi gibi falan kararıyor. Burada işte kardeşim kameranın önünde kazlar. Bak şurada da var. Orada da var. Bir şey yiyorlar bak bak. Ne derler? <laughs> Ee, karton karton. Kağıt yiyorlar bak. Bunların böyle bir alışkanlığı var bu arada. Ee, sürekli böyle kemirirler. Yani havuz yapacaksanız e, kesinlikle böyle kemirebilecekleri bir şekilde yapmayın. Çünkü deliyorlar. Yem yem yiyorlar bu. Burası Türkiye. Gurk kazın yanına gidelim mi? Bir bakalım şu gurk kızı ne yapıyor. Ya da gitmeyelim, rahatsız etmeyelim, boş ver. Bak içeride şimdi yumurta yapan kaz var dostlar. Onu rahatsız ediyorlar bakın. Bak. Car car carlıyorlar bak. Hele hele. Allah Allah. Ne vardı dokunuyorlar ben bilmiyorum ki ya. Herhalde selamlaşıyorlar ya böyle. Tavuklar da orada bu arada dostlarım. Tavuklar da şaşkın şaşkın, biraz tümekleri yüksek. Yüksekten bakıyorlar bunlara. Bak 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 bak.
Allah Allah. Bir şeyler diyor. Birbirlerine bir şeyler söylüyorlar. Yumurta yapan kaza bir şeyler söylüyorlar. Bak. Artık hayırlı olsun mu diyorlar. Ne diyorlar ben bilmiyorum ama. Hayrettin de öyle şaşkın. Aralarında gidiyor işte öyle. Ya şurayı kapatmak istiyorum dostlarım ben. Hani yeşillensin diye. Hayvanları da dar alanda bırakmak istemiyorum. Hatta bırakmayı bırakın. Ön evin kapısını bile açıyorum hani. Dışarıya çıksınlar, rahat rahat gezsinler diye. Onu dahi yapıyorum artık. Hayvanlar hür olsun diye. İnşallah yani Allah'a emanet duruyorlar. Burada komşular var elbette. Bir saldırı olsa e, elbette koşarlar. Ama mecburen açmak zorundayım. İleride yeşillik var, yeşilliğe gidiyorlar. Çünkü burada yeşil bırakmadılar hayvanlar. Tavuklar, ördekler, hele kazlar. Hiç yeşil bırakmadı burada. Ki olmaz zaten. Yani şu an kapatmam lazım ki Nisan'a kadar, Nisan yağmurlarıyla beraber yeşillik olsun. O da zor. Hayvanları dar alanda tutmak da istemiyorum. Dostlarım kapatıyorum yayını. Tekrar görüşmek dileğiyle. İnşallah pazar günü yeşillik içerisinde bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle.